Belirttiğiniz gibi bir fotoğraf vardı. Ee, burada zulmedenler İran'da gösteri sırasında çok e, rahat bir şekilde taşkınlık yapmadan durabiliyorlar.
Ya Avrupa'nın her yerinde nezaketliler. İran'da zaten çok çok garibanendeler. Acayip saygılı. O da usulen gösteri yapıyorlar. Mesela en fazla elli kişi falan toplanıyor. Ellerine kağıt alıyorlar. Rica ediyorlar bir şey olduğunda.
Evet, bir fotoğraf vardı aynı o şekilde.
Getir bakayım. Ha öyle işte mesela bu kadar en fazla.
<laughs>
Evet, çıtları çıkmıyor. Bayağı nezaketli bir şekilde. Öyle bölünme falan istemek yok.
Evet.
Bölünme falan istediklerinde adamlar bunların hepsini kırıp geçiriyor.
Evet.
Yani öyle bir şey de diyemiyorlar. Normal demokratik hakları ancak bu kadar söyleyebiliyorlar. En fazla da elli kişi, yüz kişinin toplanmasına müsaade ediyor İran.
Bir de siz çok detaylarıyla anlatmıştınız. Yani Kürtlerin öyle e, ulus devleti olursa şu anda söyledikleri gibi en çok Kürtler ezilir, hemen onu ezerler diye. Aslında iyilik yapmadıklarını da fark etmiyor bazı insanlar, savunanlar.
Ya kardeşim ulus devletlik bir şey yok ki.
Evet.
Türkiye orada Herkül gibi maşallah.
Evet.
Gel Türkiye'ye tabi ol, rahat rahat huzur içinde yaşa. Bütün Kürt kardeşlerimiz gelip Türkiye'ye tabi oluyorlar. Gelip P K K'ya sığınmıyorlar.
Evet.
Gelip Türkiye'ye sığınıyorlar. Suriyeliler Türkiye'ye sığınıyor. Araplar Türkiye'ye sığınıyor. E demek ki doğru bir devlet, doğru bir millet, doğru insanlar, güzel bir yurt.